Yiğit! Yiğit! Yiğit neredesin? Yiğit! Yiğit neredesin anneciğim?
Bulacağız, tamam mı? Sakın aklına başka bir şey getirme. Sakın.
Tabii ki bulacağız. Asıl sen aklına başka bir şey getirme, tamam mı? Orman bizim yerimiz. Sakın korkma anneciğim. Seni bulacağız, tamam mı? Duydun mu? Seni bulacağız. Yiğit! Neredesin? Yiğit! Yiğit! Yiğit!
Yiğit uşağım! Yiğit! Yiğit!
Yiğit! Oğlum! Annem neredesin?
Nefes! Nefes! Karıcığım, sana söz veriyorum oğlumuzu bulacağım.
Sus lan! Bak! Çık! Çık! Çık!
Mişim lan silahını! Yiğit'i kaybettin lan! Yiğit'i kaybettin!
Çocuk nasıl kayboldu? Kayıp mı? Kaçırıldı mı?
Şart mart yok. Oğlumu bana vereceksin. Yoksa seni polise şikayet ederim. Çocuk kaçırmaktan yargılanırsın.
Hani şu imzamı taklit edip babadan izin belgesi hazırlayıp Gürcistan'a kaçırdığınız çocuğum mu? Evrakta sahtecilik çok büyük bir suç Nefes. Kaçırılma yok. Oğlumuz kayboldu. Değil mi karıcığım?
Evet öyle.
Dağılın! Arayın!
Palamino, karşıdaki kaban sizde. Davut dayı, al 10 kişiyi köye inin. Cemal Reis, sen bizim tayfayı al, batı tarafına bak. Yangazlar, alın uşakları dere yatağına inin.
Herhalde.
Herif ne oldu?
Ne oldu? Koskoca Cemil Dağ devrenin başı iyice yere gömüldü de. Sen de buraya Tahir'i ağlarken Tahir Efendi düşmüş İstanbul'u karının derdine. Kendi düşmekten kalmamış. Bir de bütün köyü de ayağa kaldırmış.
Ne?
Ne ya? Ne? Bütün köy o İstanbul'u karının sebesini araydı ha.
Koşun yardıma gidelim. Biz salağız ya, bunu da yaparuk.
Fuşçi yaparık. Al. Kız sevdalı, sevdalı dedin dedin, bizi salak etti de. Herif sözü attı, daha sabah olmadan düştü karının derdine.
Ama sözü o atmadı ki. Sen attın.
Sen sus.